Duygulara sahip olan ve bu duyguları kontrol eden kendi zihnine hakim olur. Bu güç insanların bilinçaltındadır. Bilinçaltının bir özelliği doğruyu yanlıştan ayırt etme gücü yoktur. Söylenen her şeyi kabul eder. Siz ona ne söylerseniz söyleyin onun için kabuldür. Hatta bir adam kanserden ameliyat olmuş ve kontrole gittiğinde kanser hücrelerinin kötüleştiğini ve bir ay içerisinde adamın öleceği söylenmiş. Son güne kadar çok kötü olmamasına rağmen birinci ayın sonunda adam vefat eder. Otopsi yapılır ve kanserin aslında hiç ilerlemediğini, tıbbi değerlendirmelerin tamamen yanlış olduğu ortaya çıkar. Adam bir ay içerisinde öleceğine inandığı için ölmüştür. Bilinçaltının inancı sizi öldürür de iyileştirir de. Bilinç, unutma, patron, bilinçaltı hizmetkar. Sen bilinçli bir şekilde bilinçaltına ne söylersen o onu yapmakla mükelleftir. Onun için iyiyi, güzeli ve doğruyu ona söyleyip ona inandırmak senin birinci vazifendir. Hoşça kal.